Anneler özelinde biraz önce arkadaşlarımızın anlattığı gibi bir farkındalık projesi ortaya koymaya çalıştık. Çünkü bir uyuşturucu kullanıcısının farkına varmasının da kendine ait ipuçları ve özellikleri var. Eğer hangi davranışın neye işaret ettiğini bilmezseniz, Allah göstermesin, evladınızın gözünüzün önünde bir uçuruma yuvarlandığını fark edemezsiniz. Bir projeyle şu ana kadar yaklaşık 1.090.000 aileye, anneye biz ulaşmış olduk. Ama proje sadece annelerle sınırlı değil. Babalar da, ülkemizde yaşayan yabancı aileler de aynı şekilde eğitim veriyoruz. Başka alt gruplara da eğitim veriyoruz. Ve bu sayede yaklaşık bu yıl içerisinde 5 milyona yakın insanımıza ulaştık. Bunun sayısını arttırma gayretindeyiz. Burada özellikle valilerimize ve kaymakamlarımıza seslenmek isterim. Keza sayın belediye başkanlarımızın da, belediye başkanlarımızdan da istirhamım şudur. Lütfen bu eğitim toplantılarına katılsınlar ve bir farkındalık ve yeni bir motivasyon oluştursunlar. Biz bir şeyi bu devletin yöneticileri olarak bize itimat ediyorlar ve güveniyorlar. Biz bir şeyi bu toplumda oluşturmak zorundayız. Anneler ve aileler bu illet karşısında yalnız değildir, yalnız değildir, yalnız değildir ve biz onların emrindeyiz.